Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar size şimdilikten bir şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi ben 100 abone olduğumda açıklamaya da yazdım. Brawl Stars oynayanlara 30 elmas vereceğim. PUBG oynayanlara da 60 UC vereceğim. Hangisini oynuyorsanız arkadaşlar çekilişte kim çıkarsa o olacak. Canlı yayın açacağım. Gelenler gelsin, oradan seçeceğim. Eğer PUBG oynuyorsanız dediğim gibi 60 UC göndereceğim. Brawl Stars oynuyorsanız 30 elmas göndereceğim size. Hemen başlıyorum şöyle açmaya. Bir dakika. Şöyle. Şöyle bir dakika. Şöyle. Şöyle bir kutu olmuyor mu? Kutuyu şu an açıyorum. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Lambayı yakan Nesteren.